Herkese kucak dolusu sevgiler. Video eski değil, pandemi döneminden değil. Hatta maskeyi çıkartacağım. Bugün 14 Ocak 2024. Hastaneler ağzına kadar dolu. Yani eve kapanmamız gereken bir pandemi var. Ben de hafiften böyle bir kendimde hissettiğim için maske takıyorum. Siz de takın. O dezenfektan, o pandemi döneminde ne yapıyorsanız aynısını yapın. Şimdi videoya başlayacağız. Antalya'dayız. Antalya'da yeni mekan keşfine çıktım. Kapalı yolda bir mekan var. Çok övmüşsünüz. Oraya gideceğim. Ama öncelikle bir beğen tuşuna basmanızı rica edeceğim. Bastınız mı? O zaman hadi mekana doğru gidelim. Mekan bahsettiğim gibi Antalya kapalı yolda. Kale içinden de ulaşabilirsiniz. Böyle içeri doğru maskemle yine dolaşıyorum zira hakikaten salgın büyüyor. İçeride iki tane restoran vardı. Hasan Antalya bizim hedefimizdeydi. Böyle Atatürk fotoğrafları ve Antalyaspor'un fotoğrafları da vardı bolca.
Kolay gelsin.
Ve ufaktan başlıyoruz.
Hayırlı işler.
Şimdi burada ne görüyoruz biz? Kelleler görüyoruz. Kuzu kellesi. Kaç saat pişiyor burada?
4 saat, 5 saat.
4 saat boyunca köz ateşinde, kısık ateşte bu şekilde pişiyor. Sonra burada alıyorlar. Burada ayıklanmış şekli mi görüyoruz?
He, o tandır.
Bir görebilir miyiz onu da? Bir kaldırabilir misiniz? Şöyle tandır biçiminde de onun yağıyla pişiyor yine.
Ha, bu da burada kol.
Burada pişiyor.
Burada bir şey.
Evet.
Bu kol.
Kelleler, kollar pişiyor. Ardından ya böyle tandır olarak kol alıyorsunuz ya da kelle olarak bu şekilde elde ediyorsunuz.
Ha, içeride kelleleri var.
Evet. Şöyle gösterelim. Tamam, bir tane kelle parçalıyorum size zahmet. Şimdi aldık kellemizi. Buyurun. Şöyle ortasını göstereyim ben size. Kısık ateş kültüründe pişiyor. O önemli benim için. Ayrıca bu şekilde dilimlenerek hazırlanıyor. Sonra soframıza gelecek. Evet. Şöyle. Ne kadar yepyeni pişirme aletleri çıksa da air fryer'lar, onlar bunlar. Şu közde pişme, kısık ateşte pişme kültürü asla aynı lezzeti vermiyor. Burada gördüğünüz üzere bakın kellenin içerisinde her şey, bütün etler kemiklerinden ayrılmış bir şekilde hazır hale geliyor. Güzelce de kızarmış açıkçası. Diller, yanaklar, göz, her şey birazdan tabağımıza gelecek böyle. Tabakta onu servis ediyorlar. Burada da yine aynı ocakta pişen kol var. Kol da Nasıl? Sulu sulu o yağıyla beraber bu şekilde bir pişme gerçekleşmiş. Burada şimdi mezeler, tatlılar da var. Favadan tutun, Antalya'nın hibeşine kadar, piyaza kadar, kokorece kadar her şeyi görüyorum. Burada bu şekilde ürünleri de alabilirsiniz. Şiş köfte de var ve sonra yine Antalya'nın o meşhur kabak tatlısını da yine burada bulabilirsiniz. Bakın işte ustamız bu arada piyazı hazırlıyor. Burada da piyazın sosu fasulyeyle beraber artık ezberlediniz nasıl yapıldığını önceki videolardan. Bu şekilde piyaz hazırlanıyor. Çok keyifli bir masadayım şu an. Hasan Antalya burası. Işık kapalı yolda. Geldik. Ben buraya açıkçası kelle ve tandır için gelmiştim ama burada şiş köftede piyaz da varmış. Kabak tatlısı da az önce gösterdim. Hepsi var. Yani Antalya'da yaşayacağınız bir yer. Hatta hibeş var. Burada bir dikenli kabak diye bir mezeleri de var. Hepsiyle beraber şimdi ufaktan başlayalım. Önce soğumadan şu şiş köftenin tadına bakalım. Hatta hiç ekmekle almayacağım. Şöyle göstereyim size. Antalya'da hemen hemen her yerde bu şiş köfte var ve hakikaten güzel yapıyorlar. Ama her yerde olmayan bir ürünlerini göstereceğim size. Kelle. Şu beyin tarafında ama krema gibi. Görüyor musun şunu? Şu kremayı sür. Üzerine de şu diğer parçadan bir tane alıver. Sonra şimdi geldik tandırımıza. Yine bu da saatlerce aynı fırında. Yine kısık ateş kültürüyle. Bunu sürekli tekrar ediyorum arkadaşlar. Neden olduğunu söyleyeyim. Hakikaten zahmetli işler. <coughs> Hakikaten zahmetli işler ve artık restoranlar bu zahmete girmiyor. Ve o lezzet ortaya çıkmıyor. Bakın ne dedim? Dışı çıtır, içi sulu sulu pişmiş bir et görüyorsunuz. Neden? İşte bu olaydan. Şimdi ne yapıyorlar? Kısaca hızlıca pişsin diye artık airfryer'larda yapan bile restoranlar var. Bu tip ürünlerin o geleneksel kültürümüzü korumamız lazım ve onu sürdürmemiz gerekiyor. Bu anlamda bu iki ürün de ve lezzet bakın. Tel tel dağılan bir et. Bu pişirim yöntemi, bu ustalık lezzeti kat kat arttırıyor. Bence restorancılığın 3 tane alanı var. Şimdi restorancılığın 3 alanı var. 1, iyi malzeme bulmak. 2, ustalık. 3 de sunum. Bu restoranda iyi malzeme bulunmuş.
Geleneksel kültürle çok iyi ürünler yapılmış ve sonuçta çok lezzetli bir şeye dönüşmüş. Şimdi benim burada denemediğim daha önce dikenli kabak diye bir mezeleri var. Onları bir deneyeceğim. Bu arada burası alkollü bir mekan. Arada söylüyorsunuz. Tabii muhafazakar arkadaşlarımız var aramızda. Ya gittik mekan alkollüydü diye. Bunu belirtsen iyi olur diye. Altını çizerek söylüyorum. Burası alkollü bir mekan. Ve eğer rahatsızlık duyarsanız buraya gelmeniz gerekiyor. Ama nezih bir yer. Temiz. Ailenizle normalde geleceğiniz bir yer. Çok böyle buram buram alkollü gibi mekan gibi de değil. Sonra Antalya'nın hibeş diye bir mezesi var. Önümde duruyor. İçinde acı ve tahin baskın ön planda. Her gittiğim restoranda da isterim. Hakikaten çok lezzetli bir meze kendisi. Burada çok güzel yapmışlar. Ve Antalya'nın imza yemeği. Piyaz, Antalya piyazı. Altında haşlanmış fasulye, sonra bir piyaz sosu, içinde tahin sirke olan, üzerine yine haşlanmış yumurta, domates, bazı yerlere soğan da ekleniyor. Alalım böyle. Antalya sırf bunun için bile gelinir. Hakikaten ben İstanbul'da yaşarken ara ara gelirken Antalya'ya sık sık bunu yiyordum. Şimdi tabii buradayken daha sık yeme imkanı oluyor. Zeytinyağının buram buram lezzeti, tahinin yağı, baharatlar falan damakta bir cümbüş yaratıyor resmen. Tabii bu çatalla bıçakla yenmez. Bildiğin böyle elle, ekmekle alacaksın. Bandıra bandıra yiyeceksin. Bu restoranla ilgili notum kesinlikle uzun uzun keyif yapmaya gelinmeli. Kelleden kesin söyleyin, tandırdan kesin söyleyin, piyazdan, hibeşten söyleyin. Mekan tertemiz. Şimdi videoyu yavaş yavaş kapatacağım. Fiyatları da hesap ederken anlatmış olurum size. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ama lütfen videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Evet, fiyatlardan bahsedeyim. Hesap ödemeye gittim. Bazı yerlerde almak istemiyorlar böyle hesabı. Zorla işte bir baş falan vererek durumu çözdüm. Kelle 345, tandır 310, piyaz 130 lira. O şekilde hesaplayabilirsiniz fiyatları da. Gerçekten çok lezzetli bir mekandı. Özellikle o kelle eti iyi pişmiş, çok lezzetli. Çok keyifli bir yer. Listenize alabilirsiniz. Sevgiyle kalın.
Yalnız şurayı çekmeyelim.